Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
şey videosu çekiyorum. Bu güncelleme falan inceleyeceğiz ama arkadaşlar çok önceden videoyu bozmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar olabilir yani, kötü örnek almasınlar sonuçta. İlk önce arkadaşlar Ladybug diye bir sezon paketi geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle şeyler veriyor. Şu sondaki şu an satışta, birazdan göstereceğim. Dünyada mesela arkadaşlar şöyle bir şeye dönüştü. Eyfel Kulesi'ne dönüştü. Burada yeni satılık şeyler falan. Hatta robot bile böyle arkadaşlar. Güneşe bakın ya. Her neyse, evet. Burada kiralık eşyalar varsa birazdan kiralayabilirim de. Şu kiralanıyordu. Zaten 5000 şeyi kiralamaya koymuşlar ya. Allah aşkına yani. Bari şunu koysaydınız arkadaşlar kiralamaya. Gerçekten acayip kötü bir şey yani. Her neyse, evet. Şimdi ben arkadaşlar satılık olan şeyleri göstereceğim. İlk önce arkadaşlar rakip scooterlar var. Uğur böceği scooter bence pek güzel değildi ve neden bu 6 dolar da, daha doğrusu 7 dolar gibi bir şey, bu ne ya? Bu kadar para verilir mi buna arkadaşlar? Vakumlaştırılmış scooter bu da arkadaşlar 25 mi 75 diyecektim. Niye arkadaşlar? Tek fark biliyor musunuz ne? Desen yani, o kadar para verilmez aşağı, vermeyin. Onun yerine başka bir şey alın Allah aşkına, bu ne ya? Evet. Arkadaşlar muhteşem dönüşümler. Bunlar zaten vardı da yani bayağı pahalı yani, bu da 12 dolar gibi bir şey, bayağı pahalı. Bunlar aşağı şu bir şey düğme gibi bir şey oluyor. Basıyorsun şöyle bir şeye dönüşüyor, her neyse. Hawk Moth mudur ne midir, her neyse, İngilizcem çok kötü gibi oldu arkadaşlar. Tövbe tövbe. Bu ne ya? Bu kadar para verilir mi? 11 dolar nedir? Hani böyle dönüşüyorsa verilir. Evet, dönüşmüyorsa verilmez. Her neyse. Arkadaşlar 5 elmas bence bayağı iyi yani. 5 elmas bunlardan şu halı çıkar, şu halıya 5 elmas verecek olacaksınız. Her neyse, bu da saçma gibi bir şey ya. Hulk koleksiyonu nedir? Evet, uçan akumalar, bu çok güzel. 20 elmas arkadaşlar. Ben elması biriktiriyorum. Ama bu bayağı güzel yani, birkaç tane akum var. Bu da ben Hulk nedir her neyse, evet. Ben kendime giydirince biraz değişik oldu ama bayağı yani güzel işte. Hele de şu yüz gözlük mü bu ya? Her neyse, evet arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var.
Kuamis midir nedir işte, her neyse. Şöyle bir şey var. Tiki. Uğur böceği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve bayağı tatlı. Evet. Plug. Gördüğünüz gibi kara kedinin. Bunu bilmiyorum şu hangi karakterin olduğunu ama bu da yine tatlı bir şey. Bu da Kwami T-Rex mi ne de her neyse, onun birazdan şark kıyafetine geleceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar. Ben Viperion mudur nedir? 25.000 arkadaşlar. Bayağı ucuz yani arkadaşlar bunlar. Böyle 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 böyle. Şöyle yüz bayağı güzel. Her neyse. Mucize süper kahramanlar diyor. Ben kara kedi. Bunun aşağı ben bunu aldım. O yüzden görünmüyor. Ben Vene Rock nedir? Hem kuyruğu aşağı hem de şey sallanıyor da bu fiyat nedir ya? Gerçekten yani. Alamıyorum bunu arkadaşlar ama çok güzel ya. Ben bayağı sevdim. Şuna bak ya. Saç bir de sallanması falan müthiş yani arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi saçların sallanımına bakar mısınız ya? Çok güzel arkadaşlar. Şu tekliği alabilseydim yemin ederim alırdım yani. Her neyse. Fransız fırını paketi ve bayağı tatlı, bayağı tatlı beyanı ve her neyse. Bir paket. Şöyle gördüğünüz gibi masa arkadaşlar. Bunu böyle sandalye uydurursunuz. Şunu falan koyarsınız. Çok güzel bence. Ama yine biraz pahalı gibi geldi bana, bilmiyorum. Manet'in evi. Ev paketi arkadaşlar. Bunu alsanız daha iyi yani, öyle söyleyeyim. Evet. Hafif uçak var arkadaşlar da yani bu eskiden 100 elmas. Şu an 160 elmas yapmışlar. Tövbe yarabbim. Her neyse. Eyfel Kulesi. 1.99. Ama bunun bende bedavası var. Niye alayım ya? Arkadaşlar 15.000 ama zaten bende var yani. Niye alayım? Bende bunun bedavası var. Yolculuk dolu bir yaz diyor da yani ne alaka yani. Sanki arkadaşlar araba satıyorlar. Bu keşke araba olsaydı verirdim 15.000 de bu ne ya? Yani verilirdi. Güzel değil yani bence. Arkadaşlar bunu bu arada ben kesinlikle ama kesinlikle alacağım. Alacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ev mobilyaları falan hepsi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesinlikle bu bir rüya mı? Bunu alacağım arkadaşlar. Bu ev hep hayalimdi. Donat evi. Sadece ama sadece 100.000 yani. Bir oyuna davet etti ama birazdan ben onu yapacağım. Her neyse. MasterChef. Bunu da yapabilirsiniz de bunda arkadaşlar kıyafeti vermiyor.
Ama galiba bunda evi veriyor mu? Veriyor. Ama aşağı şey yapsanız direkt daha iyi. Arkadaşlar doktor koleksiyonu diyor. Bayağı burada yine bayağı pahalı yani verilmez. Bu en iyi motosikletçi diyen paketlerimiz falan filan var. Bir de aşağı şöyle bahar paketi. Bunları biliyorsunuzdur. Bunların hepsini keşke veren paket olsa. Ama aşağı bende neredeyse bunların hepsi var yani. Ama da bu biraz pahalı gibi geldi ya. 3-3 veriyor da ne bileyim parayla daha iyi. Terk edilmiş mobilyalar arkadaşlar. Şunu şu paketi kardeşim almıştı. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz şöyle bir şeyimiz falan filan. Her neyse işte bunlar var. Bebekler için her şey diyor. Bunlar yani bende sadece şu bebek arabası yok. O kadar. 6500 mü? Hepsi bu arada ya. Of. Ben kesinlikle aşağı dolandırılmışım. Arkadaşlar uzay paketi bu eskiden de vardı. Her neyse. Çok güzel. Kıyafete bak çok tatlı. Bayağı pahalı yine ya. Arkadaşlar bunu kesinlikle bu niye 560 yerine 5 yıldızlı şef, mobilyalar falan, kıyafet. Şu an burada hem bunu koymuşsunuz hem de şurada bir şey koymuştular. Bunu alın daha iyi arkadaşlar. Vallahi yani. Aslında arkadaşlar bunu alıp sonradan şunu alabilirim. Daha iyi olur. Evet. Ben sonradan alacağım çünkü arkadaşlar ben sabredemem. Burada aşağı şöyle bir ev de aşağı ben bunu çok seviyorum. Her neyse evet yer değişiklikleri gösterdim. Neyse arkadaşlar vallahi ben girmiyorum neden bilmiyorum. Çok güzel. Hiçbir alamıyorum ya. Şey yapmış. Hemen davet edelim. Bu da arkadaşlar bu Mehmet yazan kardeşim. Evet. Olamaz. Reklam. Arkadaşlar şu an fark ediyorum. 5 saattir size bir şeyler tanıtıyorum. Videom durulmuş ya. Oo. Yeniden tanıtacağız. Bir şey yok zaten. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımda şöyle akumlaştırılmış bir kelebek var. Bunu galiba göstermiştim. Evet. Fiyat arkadaşlar 30.000 alabilirsiniz. 30.000 altın. Evet arkadaşlar şu an üzerimdeki çikolata kıyafeti. Tavşan çikolata mı? Her neyse evet buradan uzaklaşalım bence biz. Arkadaşlar bu 25.000 altın. Çok güzel. Çok seviyorum. Her neyse. Evet. Bir de arkadaşlar şöyle bisiklet var. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bisikletimiz var. Bunlar arkadaşlar 18.000. Bunu da alabilirsiniz. Çünkü aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Zıplattıkça şöyle yapıyor. Her neyse evet arkadaşlar. Bir de aşağı şöyle bir şey var. Bu da yine 10.000.
Evet, bunu da alabilirsiniz gibi bir şey. Arkadaşlar şöyle bir asa mı nedir? Bu kıyafetin aşağı yanında böyle şu kıyafet ve şu 25 bin aşağı bence iyi yani, alınabilir. Evet arkadaşlar, işte bunlar falan filan. Queen bir kıyafeti diye bir tane kıyafet falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu da yine alabilirsiniz de bir dakika, bu şapka burada kalıyor ya. Gerçekten istemedim özellikle bu. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bunu göstermiştim. Bu var. Diğerini aşağı gösteremiyorum maalesef çünkü olmuyor. Ama zaten onu diğer şeylerde falan göstermiştim. Yani net arkadaşlar ama en güzel kesinlikle bu. Her neyse, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.